Maydanoz, dereotu, biber ve salatalık turşularını doğrayın. Doğradığınız malzemeleri garnitür ile karıştırın. Yeni hazırladığınız veya artan pilavlarınızı değerlendirerek hazırladığınız tüm malzemeyi pilava ilave edin. Tuz ve limon suyu ile lezzetlendirin. Kek kalıbını sudan geçirin. Hazırladığınız salatayı içine doldurun. Kaşık yardımıyla bastırın. Kek kalıbındaki salatayı tabağa çevirerek servis yapın. Afiyet olsun.